Şimdi bir Skype yayınımız olacak. Basketbol yorumcusu Kerem Yılmaz bizlerle birlikte. Merhaba, nasılsınız?
Merhaba, iyi yayınlar. Sizler nasılsınız?
Biz de iyiyiz, teşekkür ediyoruz. Şimdi e, Euroleague'de e, otuz üçüncü hafta heyecanı yaşanıyor. Önce e, biraz daha olumlu tarafından bakmak istediğim için Anadolu Efes'le başlayalım. E, Anadolu Efes deplasmanda Kızıl Yıldız'la saatler yirmi biri gösterdiğinde kozlarını paylaşacak. E, baktığımızda da altı maçlık bir galibiyet serisi yakaladığını görüyoruz lacivert beyazlıların. E, nasıl bir deplasman bekliyorsunuz?
Yani sezonun en kritik noktasındayız. Ee, bu noktada da e, yine sezonun en kritik karşılaşmasını oynayacak Anadolu Efes. Ee, doğrudan playoff'a kalma hedefleri doğrultusunda bu maçın kazanılması e, Anadolu Efes'in e, elini oldukça rahatlatacaktır. E, bu anlamda Anadolu Efes'in e, bu motivasyonla maça çıkıp e, geçtiğimiz haftalarda Partizan deplasmanında oynadığı şekilde bir e, deplasman e, oyunu e, sergilemesi durumunda e, galibiyete yakın olacağını düşünüyorum. E, bahsedildiği gibi e, ligin en formda ekiplerinden bir tanesi görüntüsünde altı maçta altı galibiyetle e, bu maça çıkılacak olması da bunu e, zaten e, bizlere gösteriyor. Anadolu Efes'in geniş rotasyonuyla e, rakibine karşı üstünlük kurma potansiyeli oldukça yüksek. Zaten sezonun ilk yarısında oynanan karşılaşmayı da yirmi iki sayı farkla Anadolu Efes kazandığından dolayı e, rakibine doğru oyunla birlikte üstünlük kurabileceğini e, örneğini göstermişti. Bu anlamda Anadolu Efes'in bugün karşılaşmada e, eğer doğruları yapması durumunda, devam etmesi durumunda doğruları yapmaya e, galibiyete yakın olacağını düşünüyorum açıkçası. Özellikle pot altı
Şimdi doğruları yapmaya devam etmeli dediniz. E, Ne gibi doğrular yapmalı ya da nelere dikkat etmeli?
Burada birazcık da Kızılyıldız'ın rotasyonunda yaşadığı e, eksiklerdeki sıkıntılardan da e, bir şekilde kendine e, doğruları çıkarmaya çalışması mantıklı olabilir. Özellikle uzun rotasyonda e, bir sıkıntı yaşadığını e, görüyoruz Kızılyıldız'ın. Bolomboy, Mike Down ve Mitrovic gibi isimlerin eksikliği onların uzun rotasyonu da bayağı bir e, darbe vurmuş durumda. Anadolu Efes'in de e, uzun rotasyonda ligin en iyi takımlarından bir tanesi olması e, topun e, boyalı alandan e, doğru şekilde ne kadar buluşturulabilirse uzun oyuncularımızda o kadar verim alma ihtimalimizi yükseltecektir. E, bununla birlikte zaten dış oyuncularımızın da zaten yetenek anlamında e, iyi seviyelerde olduklarını ve formda olduklarını düşünürsek e, iç dış dengesini sağlamamız durumunda e, bu maçın galibiyetle bitmemesi için aslında çok bir sebep yok. Sadece bugün açıklanan sakatlık raporunda kaptan Shane Larkin'in bir solunum yolu enfeksiyonundan dolayı e, durumunun maç saatinde belli olacağı şeklinde bir açıklama yapıldı ama e, umarız hem Shane Larkin de sahada olur hem de oyuncularımızın son dönemde yakalamış olduğu form durumda devam eder.
Evet. E, peki buradan galibiyet almaları durumunda e, neler olur ileriye dönük olarak?
Yani buradaki galibiyetle birlikte zaten Anadolu Efes'in o doğrudan playoff'a katılma hedefi e, konusunda büyük bir adım atılacaktır. Son haftaya artık zaten e, çok fazla ligde e, iddiası kalmayan Žalgiris'le kendi sahasında oynama durumu söz konusu olunca Anadolu Efes'in bu maçı da kazanmasıyla birlikte aslında hani playoff'a kalmak için ipler biraz da Anadolu Efes'in elinde olacak. Ama tabii çok fazla denklem söz konusu burada. E, belki dörtlü avaraja kalma ihtimali dahi e, bahsedilebilecek e, olarak gözüküyor. E, Partizan'ın da son olarak e, play-in'in dışında kalması netleştikten sonra e, zaten e, ortada e, birkaç tane takım kaldı o bileti kovalayan ama yani burada play-in'li kalıp da e, ekstra maçlar oynayıp daha fazla yorulmak yerine e, doğrudan playoff'a kalarak e, daha diri, daha güçlü bir şekilde e, playoff'lara e, mücadele etmeye hak kazanmak çok daha büyük avantaj yaratacaktır elbette. E, bu anlamda Anadolu Efes'in e, öncelikle bugünkü maçı maç maç giderek bugünkü maçı devamında da Žalgiris'i kendi sahasında yenmesi durumunda zaten playoff için e, önünde çok fazla bir engel kalmayacak.
Şimdi de diğer temsilcimiz Fenerbahçe Beko ile devam edelim. Lider konumda otuz üçüncü haftaya girmişti Fenerbahçe Beko. Sahasında Barcelona'ya seksen üç yetmiş beşte mağlup oldu ve bu sonuçla birlikte de zirvedeki yerini koruyamadı Sarı lacivertli ekip. Şimdi Barcelona karşısındaki oyununu nasıl değerlendirirsiniz?
Sezonun ilk yarısında Barcelona'ya karşı bu sezonun en kötü ga- mağlubiyetlerinden bir tanesini almıştı Fenerbahçe Beko deplasmanda. Ya bu hem bunun motivasyonu hem de liderliği e, pekiştirmek adına e, bu maçta e, daha e, yüksek bir motivasyonla e, aslında yer alacağını düşünüyordum ki ilk yarıdaki görüntü de genel olarak bu şekildeydi. Ama e, ikinci yarıda maalesef Fenerbahçe Beko biraz da e, kontak kapattı diyebiliriz. Ya Barcelona'nın biraz daha işte o play-in play-off hattına tutunmak için tabii onların da e, ayrı bir ekstra motivasyonla e, mücadele etmeleri de mutlaka etkili oldu ama Fenerbahçe'nin kendi oyun e, refleksinden, o savunma anlayışından biraz da uzaklaşması maalesef mağlubiyeti de beraberinde getirdi. Ki sezonun geride kalan kısmına bakıldığında Fenerbahçe'nin genelde e, on sayı ve üzeri geri düştüğü maçlardaki o reaksiyonuyla birlikte galibiyetleri elde ettiğini birçok kez görmüşken bu maçta on beş sayı öndeyken e, alınan mağlubiyet biraz da burada negatif bir durum e, yaratmış oldu. Yani Fenerbahçe'de Nigel Hayes Davis ve biraz da özellikle ilk yarıdaki Baldwin'in oyunlarına maalesef e, çok fazla destek gelmedi. Alışılagelmişti Guduric olsun, diğer uzunların o e, boy, boyalı alan dışından özellikle üç sayı dışındaki o katkılarını alamayınca da hücumdaki o tıkanıklık e, bir yerden sonra savunma tarafında da maalesef e, düşmelere, kolay hızlı hücum sayıları verilmesine rakip Barcelona'ya yol açınca da e, Özellikle Barcelona'nın yerli oyuncuları Parra ve e, Brizuela gibi isimlerden e, çok fazla darbe yenmesine sebep oldu ve sonucunda da maalesef mağlubiyet geldi.
Şimdi e, şunu da sormak istiyorum. Bu yenilgi e, nasıl etkiler Fenerbahçe Beko'yu? Çünkü zirvede yer aldığımızda dördüncü sırayla eşleşiyorduk. Şimdi e, ikide giderse mesela iki ile üçüncü sıradaki takım eşleşecek. E, nasıl bir karşılaşma bekleriz e, son oluşan şeyde ya da nasıl etkiler Fenerbahçe Beko'yu?
Aslında bu bahsettiğimiz Final Four tarafı için, çünkü playoff tarafında birinci sırayla sekizinci sıra iki ile yedinci sıra eşleşerek gideceği için e, şu an için tabii kimin rakip olarak geleceğini çok fazla öngöremiyoruz. İster istemez çünkü henüz daha play-in maçları vesaire oynanacağından dolayı e, rakiplerin kim olacağı bu maçlar sonucunda belli olacak. Ya Fenerbahçe'nin kendi oyununu oynadıktan sonra hangi rakip gelirse gelsin orada playoff'ta e, saha avantajıyla birlikte çok daha büyük bir e, avantaja sahip olacağını söylememiz mümkün. Ama son işte bu e, e, saha e, avantajının elde edilmiş olması, e, işte playoff'un çok daha öncesinde garantilenmiş olması gibi detaylardan dolayı bir miktar da olsa bir motivasyon kaybı sanki mevcut gibi ama Jasikevicius gibi her zaman hedefleri doğrultusunda doğruları e, yapmaya çalışan bir koçun e, bir yerde takıma o tekrardan o motivasyonu sağlayacağını ve playoff'a en azından çok daha net bir e, görüntüde gireceğini e, tahmin ediyorum açıkçası Fenerbahçe'nin. E, Errick McCollum gibi hani kısa süreli sakatlı olan oyuncuların da bu süreçler iyileşerek playoff'a daha tam kadro şekilde girilmesi durumunda da e, hemen her eşleşmede Fenerbahçe'nin çok daha büyük bir avantaja sahip olacağını söyleyebiliriz.
Şimdi haftanın e, dikkat çeken maçlarından birine de bakmak istiyorum. Panathinaikos Monaco'yu seksen sekiz yetmiş altı mağlup etti. Bu sonuçla birlikte Ergin Ataman'ın çalıştırdığı Panathinaikos da playoff'u garantiledi. Neler söylemek istersiniz?
Bu maç iki tane çok büyük skorerin aslında e, kapışması gibi bir durum söz konusuydu bu maçta. Mike James ve Kendrick Nunn e, takımlarını skoru da e, sürükleyen isimlerin başında geliyorlardı ve bu maç özelinde Kendrick Nunn'un gerçekten çok özel bir performans sergilediğini gördük ve takımını deplasmanda galibiyete taşıyan isimlerin başında geldi. E, Panathinaikos cephesinde e, kendi sahalarında yarattıkları atmosferle birlikte o saha avantajını elde etmenin ne kadar önemli olduğunu bilincinde olduklarını tahmin edebiliyoruz zaten. Bu anlamda da bu deplasmandaki bu maça özel bir motivasyonla e, Koç Ergin Ataman'ın takımını hazırladığını da düşüne, düşünmek gayet normal olacaktır. E, ve bunun sonucunda Panathinaikos'un son haftalardaki biraz daha inişli çıkışlı oyunundan sonra bu maçta e, gerçekten etkili bir oyun sergilediğini, özellikle sakatlıktan dönen ve bizim için de biraz da sevindirici bir haber tabii bu Ömer Faruk Yurtseven'in de dönüşü e, ve onun yavaş yavaş ritme girmesi Panathinaikos takımının e, adına da bir avantaj yaratmış durumda. E, Bununla birlikte kısa oyuncuların, özellikle işte Kendrick Nunn, Jerian Grant gibi isimlerin Etkili oyunuyla birlikte e, Monaco kısalarına yaptıkları gerek e, savunmadaki etki gerekse de hücumdaki e, sonuç almasıyla birlikte e, deplasmanda çok değerli bir galibiyet elde etmiş oldu Panathinaikos ve bununla birlikte ev sahibi avantajını da cebine koyarak playofflar öncesi önemli bir avantaj elde etmiş oldu.
Kerem Yılmaz, aktardığın bilgiler için çok teşekkür ediyorum. İyi bir gün diliyorum sana.
Rica ederim, iyi yayınlar.
Teşekkürler, sağ olun.